Nucum. Evet, ibadet ediyorlar. Kime? En nucum, yıldızlara. Ve tevakkafa İbrahim aleyhisselam. Tevakkafa aley, e, ne yaptı? Durdu, yani bir yerde konakladı, durdu anlamında. İnde kavmin, bir kavmin yanındaki ya'budunu, o kavim ibadet ediyor en nucume, yıldızlara. Ve ahabbe, ne yaptı? İstedi. En yettebiya, izlemek istedi. Ma'ahum, onları. Neyi peki? Onlar arasında üslubel münakaşati, tartıştıkları yöntemi, vel hivar, diyaloglarını, diyalog yöntemlerini e, ta, izlemek istedi. İtteba, tabi olmak, izlemek. Niçin? Likey yetruku, terk etmeleri için, ibadeten nucum, yıldızlara ibadeti terk etmeleri için diyalog ve tartışma yöntemlerini onların arasında e, ne yaptı? Ehabbe arkadaşlar, sevme burada istem anlamı. En yettebi'a, onlara burada tabi olmak, izlemek, gösterme anlamında kullanmış bir e, tartışma ve diyalog yöntemiyle. Fesaida, yükseldi, mek çıktı, mekanen mürtefiyan, yüksek bir mekana çıktı. Şuraya ve ahabbe istedi, en yettebi'a, tabi olmasını, ma'ahum, onlara. Evet, göstermesini istedi diyelim arkadaşlar. İbrahim aleyhisselam, hum zamiri kime gidiyor? E, kavme gidiyor. Yani o kavmin arasında onlara e, göstermek, izletmek istedi. Neyi? Uslubel münakaşeti vel hibar, tartışma yöntemlerini, münakaşa vel hivar, diyalog yöntemlerini. Niçin? Likay yetruku ibadeten ibadeten nucum, o kavmin yıldızlara ibadet etmelerini terk etmesi için tartışma ve diyalog yöntemiyle bunu anlatmak, bunu göstermek istedi. Fesaide çıktı, mekanen mürtefian, yüksek bir mekana çıktı. Ve nasu, insanlar da yaravnehu, ona bakıyorlar, onu görüyorlardı. Ve nazara, baktı, ile semai, semaya baktı. Fera'a, gördü, kevkeben, bir yıldız. Fe saraha, bağırdı. Fenada, seslendi. Hâdâ Rabbi, bu benim Rabbimdir. İnnehu, o cemilun, güzeldir. Ve ebda, gösterdi İbrahim aleyhisselam. Ferhahu, sevincini, emamel küffar, kafirlerin önünde sevincini gösterdi. Ve ba'de galil, bir müddet sonra ihtefa, gizlendi el kevkeb, yıldız. Fe ebda, bu sefer ortaya çıktı, gösterdi. Huznehu, hüznünü İbrahim aleyhisselam üzüntüsünü gösterdi. Ve kâle, dedi ki lekad ihtefa, e, gizlendi, el ilah, ilah gizlendi. İzen, o öyleyse leysel kevkebu ilahi, bu yıldız benim ilahım değildir. Eğer yıldız gizleniyorsa demek ki bu ilah değildir.
Fel ilahu fel ilahu ilah la yagibu kaybolmaz. Ve fetteşe ne yaptı? Teftiş, teftiş etti, araştırdı, devam etti araştırma. An ilahin gayrihi. Evet, onun dışında başka bir ilah ol, olmamasına, e, ilahı onun dışında başka bir şey diyelim. İlahı o yıldızdan başka bir şeyin olduğunu araştırmaya devam etti. Ve lefete nazarahu dikkatini çekti. Lefeten nazar arkadaşlar bakışlarını, dikkatini çekmek, başka bir yöre, e, yöne yönetmek. Hacmül kamer. Evet, hacmül kamer dolunay. Dikkatini dolunaya, aya çevirdi. İnnehu ecmel daha güzel ve ekber daha büyük. Ve nada seslendi min cedid tekrar yeniden. Ha huve za işte şu Rabbi benim Rabbimdir. İnnehu ekber daha büyük ve ecmel daha güzel. Ve hâdâ işte bu len yehtefi len yehtefiye ne yapmayacak? Gizlenmeyecek, kaybolmayacak. Velakinnel kamera fakat ayda lem yesma işitmedi kelame İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın kelamını sözünü işitmedi. Ve gâbe fis sabah sabahleyinde ne oldu? Kayboldu. Ve azhara göründü İbrahim Aleyhisselam hüznehu hüznünü gösterdi. Azhara ifal babından gösterdi. Üzüntüsünü min cedid yeniden üzüntüsünü gösterdi. Ve haracet eşşemsu güneş çıktı. Testa'u sata'a yestav arkadaşlar güneşin doğması. Haraca e, haraca sutu güneş doğması anlamında. Güneş ne yaptı? Sabahen sabahleyin güneş doğdu. Fekale dedi ki inneha o güneş ekberu minel kamer aydan daha büyük. Ve hâzihi len tegibe ne yapmayacak? Kaybolmayacak. Mislel kevkev vel kamer yıldız ve ay gibi bu güneş kaybolmayacak. Ve entazara bekledi hattel mesa akşama kadar. Lakinneha hazamiri şemse gidiyor. Fakat o güneşte ne yaptı? Gâbet kayboldu. O güneşte o da kayboldu. Ve indeha Ve indeha beyyene ne yaptı? Açıkladığında İbrahim aleyhisselam linnas insanlara el hakikate gerçeği ve kâle dedi ki el kevkebu yıldız gâbe kayboldu ve ihtefa gizlendi vel kameru ay zehebe gitti ve lem yaud dönmedi ve şemsu güneş rahale rahale yolculuk yapma arkadaşlar uzaklaşma gitti. Nuruha onun neyi?
E, ışı, ışığı değil mi? Nuru, aydınlığı el-an şu an onun aydınlığı gitti, yok. İzen öyleyse femen ilah el hakiki. Femenil ilahul hakiki. Gerçek ilah kim? İnnehu o gerçek ilah kimdir? Allahu azze ve celle'dir. İnnehu o Hazreti Allah halikul kevkeb yıldızı yaratan, vel kamer ayı yaratan, ve şems güneşi yaratan ve halikul kevni kainatın kullihi kullihu tamamını, bütün kainatın tamamını yaratandır, yaratıcısıdır. Ve feriha sevindi, ve saraha bağırdı, seslendi, ve saha haykırdı. Lekad araftu elbette anladım ya Rabbena ey Rabbim, bizim Rabbimiz, enneke anladım ki bizim Rabbimiz, enneke entallah Allah'tır, sensin ya Rabbi, bizim Rabbimiz sensin, e, senin olduğunu, Allah'ın olduğunu anladım. Ente sen Rabbi Rabbimsin. La ilahe illa ente senden başka ilah yoktur. Ve ente sen la tegibu asla ebeden asla ne olmazsın, yok olmazsın. Ve ente ma'i sen benimlesin. Li enneni çünkü ben müminun iman edenlerdenim, müminim. Ve ente sen tuhibbu seversin el müminin müminleri sevensin. Hicretu İbrahim'e ila Mekke. Hicretu İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın hicreti ila Mekke, Mekke'ye hicret. Tereke terk etti İbrahim, İbrahim Aleyhisselam biladehu. İbrahim Aleyhisselam ülkesini terk etti. Ve sara yürüdü ma'a zevcetihi eşiyle beraber, o da kimdir? Ha Hacer. Eşi Hacer validelimizle beraber yürüdü. Daha kimle? Ve veledihi es-sagir küçük oğlu. O da kimdir? Atfu beyan bunlar. Hepsi atfu beyan. Eşi Hacer validemiz, oğlu İsmail aleyhisselam ile beraber, küçük oğlu İsmail aleyhisselamla beraber ila Mekke'te gayrimunsarif cerhali lafzen feteyle Mekke'ye doğru yürüdü. Elleti öyle Mekke ki lem yekün olmadı fiha ha zamiri Mekke'ye gidiyor. E, ülke ve şehir isimleri müennes kabul edilir. O Mekke'de maun herhangi bir su, ve la zer'un herhangi bir e, ekin, ziraatla alakalı bir şey, ve la şecerun ve herhangi bir ağaç olmadığı Mekke'ye doğru İsmail, küçük oğlu İsmail Aleyhisselam ve eşi Hacer annemizle beraber e, ne yaptı? Yürüdü, yola koyuldu. Ve hunake orada terk etti. Usratehu sagirete küçük ailesini İbrahim Aleyhisselam kendi ailesini orada bıraktı. Ve raca'a döndü tabii ki Allah'ın emriyle. Ve raca'a döndü ila mekanihil evvel ilk mekana, ilk yerine döndü. Ellezi öyle ki ca'e minhu Geldiği, geldiği ilk yere, yere döndü. Ve nefide ne yaptı? Tükendi. Taamul üsre, ailenin yiyeceği tükendi, bitti. Ve beka ağladı. Es-sagir küçük çocuğu İsmail Aleyhisselam. Minel cu açlıktan dolayı vel adaş susuzluktan dolayı ağladı. Fe ahazet başladı. E, validetuhu onun hu zamiri İsmail Aleyhisselam'a gidiyor. Annesi terkuzu neye başladı? Koşmaya, hüna burada ve hunake buraya ve oraya koşmaya, yani e, gidip gelmeye değil mi? E, koşmaya başladı. Evet, Safa ile Merve arasında gidip gelmeye başladı. E, tebhasu arıyordu. Bahasen aramak. Ne? Neb'i ma'in, bir su kaynağı arıyordu. Bir su kaynağı arıyordu. Ve indema adet döndüğünde ila tıfliha çocuğunun yanında, ha zamiri Hacer validemize gidiyor. Hacer validemiz çocuğu yani İsmail Aleyhisselam'ın yanına döndüğünde vecedet buldu Hacer validemiz hu, bakın fiile bitişen mansup muttasıl zamir kime gidiyor arkadaşlar? İsmail Aleyhisselam onu buldu. Yani İsmail Aleyhisselam'ı ne olduğu halde yedribul arda, evet arda yere, yere toprağa vurur bir halde bir ricleyhi, riclun riclani ricleyni, e, hu zamirine muzaf olduğu için sondaki nun düşmüş. Bir ricleyhi sagireteyni, iki ric arkadaşlar vücut organlarından çift olan müennes olduğu için sıfatı da müennes olarak geliyor. İki küçük ayağıyla yere vurur bir halde buldu. Tümme sonra ra'et gördü el ma'e suyu yahrucu çıkar bir halde min beynis sahri kaya arasından vel hicar kaya ve taş arasından suyun çıktığını gördü. Tabi biz bunu hep ne olarak arkadaşlar öğrendik? Burada hani sanki İsmail Aleyhisselam ayağıyla vurdu ama biz hep Hacer annemiz ayağıyla vurduğunu bu şekilde biliyoruz ama burada e, vuranın İsmail Aleyhisselam olduğunu söylüyor. Hacer annemiz Safa ve Merve arasına gidip geldikten sonra diyor ki e, oğlunu ne olduğu halde gördü. İki küçük ayağıyla yere vurur bir halde gördü. Tümme sonra ne yaptı? Se, e, sale, evet bak se'ele olsa sordu. Sale aktı. El ma'usu gaziren bol bir halde, sağanak bir halde aktı. Fe sakat. Evet zaten oradan yani zem zem dur dur anlamında akarken hani Hacer annemiz onun biteceğini herhalde zannetti. E, rivayete göre eğer orada toplamasaydı e, oranın büyük bir nehir olacağı söyleniyordu. Ve fesekat ne yaptı? Suladı. El ümmü anne tıfla çocuğunu su içirdi. Ve şeribet ve ne yaptı? Kendi de ondan içti. Vectema'a ennas insanlar toplandı. Vectema'an nas insanlar toplandı. Nerede?
Havle zâlikel ma, o kuyunun, o su kuyusunun ve kuyusu diyorum, özür dilerim. O suyun etrafında toplandı ki bi'ri zemzem, zemzem kuyusu. Yani sudan bedel zemzem kuyusunun, o suyun, zemzemin etrafında, havle zâlikel ma, o suyun etrafında toplandı. Ve karraru, karar verdiler, en ya'işu, yaşamaya, inde zâlikel mekan, artık su çıktığı için o yerde yaşamaya karar verdiler. Ve raca'a döndü İbrahim aleyhisselam ba'de müddetin, bir müddet sonra ila üsretihi sagir, küçük ailesinin yanına döndü. Ve fi zâlikel mekan, o mekanda ellezî nebe'a, kaynak çıktı değil mi? Fihil ma, su kaynağının bulunduğu, fihi orada ne yaptı? Su kaynağın bulunduğu, çıktığı o yere, mekana İbrahim aleyhisselam bir müddet sonra döndü. Emerahu, ona emretti. Hu zamiri İbrahim aleyhisselama gidiyor. Allahu Hazreti Allah subhanehu ve teala bütün noksanlıklardan münezzeh olup kemal sıfatlarıyla muttasıf olan ve yüce olan Hazreti Allah İbrahim aleyhisselama emretti ki en yekume, ne yapması? E, yapmasını kaim etmesi, bir bina il Kabe, Kabe binasını, Kabe'yi yapmasını, me'abnihi İsmail, oğlu İsmail aleyhisselamla beraber, me'abnihi oğlu ile beraber, o da kimdir? İsmail aleyhisselam. Oğlu İsmail aleyhisselamla beraber Kabe'yi e, orada yapmasını Cenab-ı Hak onlara emretti. Ferrafaha, o ikisi yükseltti. Neyi? Kavaide evveli beytin, İlk evin sütunlarını, abbe e, öyle ev ki abede ibadet etti. Ennas insanlar fihi o evde, hu zamir eve gidiyor. Kime? Allah Azze ve Celle. İnsanların Allah Azze ve Celle'ye ibadet ettiği ilk evin sütunlarını İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber Hazreti Allah'ın Kabe binasını yapması üzerine ne yaptı? Orada e, sütunlarını yükseltti. Kâle Teala, Rabbimiz buyurdu ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfe'u, yükselttiği zaman İbrahim Aleyhisselam el kavaide sütunları minel beyt, e, Kabe, buradaki beyt Kabe-i Muazzama'ya dönüyor. Kabe-i Muazzama'nın sütunlarını daha ve İsmail, İbrahim Aleyhisselam üzerine matuf İsmail Aleyhisselam ne demişler dualarında? Rabbena, ey Rabbimiz, tekabbel, kabul eyle, minna bizden, inneke sen, ente, inneke muhakkak ki sen, ente yine tekit olur arkadaşlar. K'den tekit yapıyor sen. Es-semiye, semisin, her şeyi işiten, el alim, her şeyi bilensin. Sadakallahul azim.
Evet değerli arkadaşlar, şuradan birazcık e, i'rab yapalım. Raca'a e, fiili mazi sülasi mücerretten fetha üzeren mebni. İbrahim aleyhisselam onun failidir. Lafzen damme ile merfu. Ne zaman? Ba'de müddetin, bir müddet sonra. Ba'de burada zarf. Zarflar mef'ulü fihtendir. Mef'ulü fih e, arkadaşlar. Ba'de muzaf müddetin muzafın ileyhtir. Nereye? İlâ üsretihi, ailesinin yanına. Mef'ulü bih gayri sarih harfi cerlen mecrur mahallen mansup. Üsre muzafu muzafın ile es-sagire de üsreden sıfat olarak gelmiştir. Müennes olduğu için o da müfret müennes sigada gelmiştir. Ve fî zâlikel mekan, o mekanda burası mef'ulun fihtir. Harfi cerle mecrur mahallen mansup. Zalike burada arkadaşlar mekandan işaret sıfatı olmuştur. Mekan zalikenin sıfatıdır. Ellezî sıla ismi mevsuldür. Sonraki cümle sıla cümlesidir. Sıla cümlelerinin i'rabtan mahalli yoktur. Kendi içinde i'rab edecek olursak nebe'a mazi fiil, onun faili elma olan su kelimesidir. Fihi mef'ulun fihtir. Harfi cerle mecrur. Hem cer alameti mahalli hem nasb alameti. Çünkü hu burada zamirdir. İrabı mahallidir. Mahallen mecrurdur ama fihi de mahallen mansuptur. Emera emretti. Hu fiile bitişen mansup muttasıl zamir mahallen mef'ul. E, emera'nın mef'ulü bih saridir. Allahu emera fiilin faili lafzen damma ile merfudur. E, Subhanahu ve Teala Allah'tan e, Allah Celle sıfat olarak gelmiştir. Öyle Allah ki Subhanahu bütün noksanlıklara münezzeh ve Teala ve yüce olan. Neyi emretti? Emera fiilinin ikinci mef'ulü geliyor. En yekume yapmalarını, neyi yapmalarını? Burası emera fiilinin ikinci mef'ulü en ile nasb olmuş e, ve mahallen mansuptur. En yekumedir arkadaşlar. E, mef'ul olan emera fiilinin ikinci mef'ul en yekume cümlesidir. Mahallen nasb olmuştur. Kâme yekumu. Bunun faili kim? Tahtında İbrahim Aleyhisselam'a dönen hüvedir. Neyi yapması? Bir bina il Kabe. Kabe binası. Bina burada kâme fiilinin mef'ulü bir saridir. E, harfi celle mecrur mahallen mansup. Bina muzaf. El Kabe muzaf ile. Kiminle? Me'abnihi oğluyla beraber mef'ulü me'ah vardır. Me'a zarf burada İbni e, yine muzafın ileyhtir. İbni muzaf hu burada muzafın ileyhtir. İsmail arkadaşlar yine hu'dan e, oğlu kimdir? E, şey hu'dan diyorum, İbn kelimesinden atfu beyan olarak gelmiştir. Hu zamiri İbrahim Aleyhisselam'a dönüyor. Onun oğlu İbn, o da kimdir? İsmail Aleyhisselam. İbn'den e, ne olarak gelmiştir? Atfu beyan. Fe fail takibiye rafa'a, o ikisi yükseltti. Faili şuradaki eliftir. Neyi yükseltti? Kavaide sütunları refa fiilinin mef'ulü bir sarifeta ile nasb olmuştur. Peki ne zaman? E, pardon, kavaid muzaf E, evveli muzafı ile evveli muzaf beytin muzafın ileyhtir. Kavaide evveli beytin ilk evin sütunlarını, ilk evin sütunlarını e, ki burası sıfat cümlesi nekre bir kelimeden sonra gelmiş arkadaşlar. Nasıl ev abede ibadet etti. E, feta üzere mebni fiili mazi kim? Ennas onun failidir. Lafzıyla dam, e, lafzın dammeyle merfu gelmiştir. Nerede? Fihi orada mef'ulun fih harfi celle mecrur mahallen mansup. Kime ibadet etti? Abede fiilinin mef'ulü Hazreti Allah Azze ve Celle'de onun sıfatıdır. Peki arkadaşlar e, burada noktalayalım. Bir sonraki metinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Efendim. Efendim. Aleykümselam, buyurun.